Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi evi yapacağız.
Evet, kedi evimizi ne yapacağız Ravza? Dışarıya koyacağız. Kedilerimize bir yuva olsun, değil mi?
Önünde su ve bir de kediler için
Mamalarını vereceğiz kedilerimize.
mama.
Evet, babamız mama alacak. Onu kedilere vereceğiz. Sen günlük getirir bırakırsın, tamam mı? Geçen sene de yapmıştık, hatırlıyor musun Ravza?
Ana sınıfında yine yapmıştık.
Bunda da evet, biz her sene yapıp bir tane kedi evimizi dışarıya bırakıyoruz.
Bundan yapacağız.
Evet, kalın bir tabakadan olsun ki kedilerimizi yağmurdan, soğuktan korusun. Hadi hep beraber başlıyoruz arkadaşlar. Tabii bize babamız yardımcı oluyor.
Hı.
Merhaba da demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Yapıştırmayı çünkü ben yapamam.
Olsun, senin düşünmen yeterli kızım bunu. Bunu düşünelim ki herkese örnek olalım.
Mama kaplarımızda mor renk.
Evet. Yarın da mamalarımızı alırız.
Suyu bugün de koyabiliriz.
Yok, yarın koyarız kızım. Hiç değilse.
Bir tanesine su, bir tanesine de mama.
Evet, mamasını da koyarız. Aynen.
Kırk gününde çünkü kediler hep üşüyor.
Evet, onlara yemek vermeliyiz. Onlara zarar vermemeliyiz. Hayvanlarımızı korumalıyız, değil mi?
Evet.
Sen de babaya yardımcı ol Ravza.
Vidalanma işinde.
Şey, evet.
Orayı ben kesinlikle yapamam.
Sen de o sırada bence bilgi ver. De ki hayvanlarımızı koruyalım de. Çocuklarımızı büyütürken hayvanları severek büyütelim de. Bir tane bizim kuşumuz var değil mi Kuzeyimiz?
Ya, evet.
Seninle aynı yaşta.
Yedi yaşında Kuzey'de.
Evet.
Arkadan Ömer de gülüyor. Ay.
Bir gün Kuzeyimizi de tanıtalım bence.
Kuzey de yedi yaşında.
Evet, Kuzey Ravza ile yaşıt. Aralarında sadece bir ay var.
Ben yedi yaşından girdikten sonra yedi gün sonra Kuzey yedi yaşına girdi. Bu arada arkadaşlar kapıya geçti.
Evet, kapımız şöyle. Ömer'cim dur.
Ömer şu anda çalışma masasında gitmekle meşgul galiba.
Evet.
Oraya gitti. Ah.
Ömer seni izliyor ablası. Babayı izliyor, seni izliyor.
Ömer izlemeyi çok seviyor.
Evet. Herkes böyle bir tane yaparsa daha çok hayvanlarımıza barınak olur, değil mi Ravza?
Ana sınıfında bize arkadaş
Onu kocaman yapmıştık ama Ravza. Ona köpek bile girerdi.
köpeklerden bu onda biz elimizin baskısını yapmıştık ha.
Evet, bunu biz dışarıda arabamızın yanına koyalım. Baban akşamları gelirken mamalarını versin.
Çünkü biz çıkamıyoruz.
Evet, koronadan dolayı çıkamıyoruz, evde kalıyoruz.
Sadece bir ile dört arası çıkabiliyoruz ama beş gün.
Ama biz on, onla, onunla da çıkmıyoruz ama biz, değil mi Ravza? Evde kalmayı tercih ediyoruz çünkü.
Ara sıra, ara sıra hava almaya çıkıyor.
Evet, onu da kimsenin olmadığı yer yerde sosyal mesafe kurallarına uyarak.
Evet.
Ömer dur anne.
Gel sen de gel.
<laughs>
Ömer de yanımıza gelecek.
Evet, Ömer babasından zaten tamir işlerini öğrenmek için çabalıyor şimdiden.
<laughs> Ömer'e bu küçük beşik gibi koltuk bir, gibi bir şey oldu.
Evet.
Arkadaşlar bu arada evin yarısı oldu kapısı.
Evet. Oh, oh, ne oluyor Ömer Bey? Bakın bu da Ömer Bey'imiz değil mi Ömer?
<laughs>
<laughs> Ömer gözükmüyor ama. <laughs> Ömer ablasına bakıyor. Evet, diğer tarafını da yapıştırıyoruz. Bu bu tabakamız su geçirmiyor. O yüzden çok çok güzel oluyor.
Bunlar sünger gibi ama çok sert bir sünger.
Evet, çok sert, aynen.
Bizim şu böyle yumuşak süngerlere benzemiyor.
Evet, şimdi babamız diğer vidasını yapıyor.
Çok sert.
Tamam anneciğim, sakin.
Ömer de şu anda atacak kendini eve.
Evet, sakin Ömer. Hop, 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 hop. Diğerini de şimdi vidalıyoruz.
Bu arada arkadaşlar hayvanlara saygı duyalım.
Tabii ki onlar da bir birey, ne olursa olsun.
Canlı çiçeklere falan da.
Onlara zarar verenleri mutlaka uyaralım, anlatalım değil mi?
Çiçeklere de çünkü onlar da bir canlı.
Tabii ki.
Köpekler, insanlar.
Zaten savunmasızlar değil mi Ravza onlar? Onları korumalıyız bence.
Kediler böyle böyle savaşıyor gibi duruyor ama onların hiç canı yanmıyor.
Arkadaşlar şu anda çatısına geçtim.
Evet, çatısını yapıyoruz şu anda. Ravza, Ömer de İngilizce çalışıyor burada. Değil mi Ömer?
Ablası İngilizce çalışıyor galiba.
Evet, Ömercik, İngilizce mi çalışıyorsun oğlum sen?
Ömer kitabı yemekle meşgul. Kitabı. Ömer kitabı yemesene.
Evet. Aynen. Evet, silikonla etraflarını yapıyoruz.
O silikon gibi galiba bir şey.
Efendim?
Silikon gibi bir şey.
Silikon zaten anneciğim o.
Aa. Ama şey, bu hep ıslak mı kalıyor?
Hı hı.
Öbürkü böyle makinesine...
O yapıştırıyor anneciğim. Sımsıkı yapıştırıyor.
Bu silikonla öbürkü silikon aynı şey mi?
Evet.
Hmm.
O sıcak silikon. Bu soğuk.
Bu soğuk, yani ılık.
Öyle oluyor değil mi Turgay? Ömer kitabı mı yiyorsun anne?
Kitabı yiyor Ömer.
Aferin sana. Dur <laughs> Ömer.
<laughs> Ben arkadaşlar kitabı alıp geliyorum.
Ravza şunu al anneciğim.
Kitabı Ömer yiyecek.
<laughs> Ömerciğim kitap çalışılmak için, yemek için de.
<laughs> Ay ben şu spatulayı.
Evet, sen mutluluk çubuğunu al Ömerciğim.
Ömer de spatulayı yese.
Evet, son yerimiz kaldı.
Kediler bence buraya barınabilir.
Evet, ben de çok sevecek bence kediler.
Aha, daha yeni fark ettim arkadaşlar. Burası küçük bir boşluk var gerçek ev gibi. Evet. Ömer yanda spatulayı parçalayacak arkadaşlar.
Ömer şimdi beni parçalayacak. <laughs> Spatula'ya geçti. Ömer, uyku saatin mi geldi oğluş?
Ömer'in uyku saati geldi. O yüzgeç huzursuz Ömer arkadaşlar bir.
Evet, az bir şeyimiz kaldı.
Hatta bitti.
Oh.
Ay, Ömer spatulayı düşürdü. Şunu vereyim.
Tamam anneciğim. Tamam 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 tamam.
Ah, ah. Ömer korktu arkadaşlar spatula düştüğünde galiba.
Son çatımızın son yerini yapıyoruz şu anda arkadaşlar.
Evet.
Tamam Ömer.
Bu ılık silikon galiba. Soğuk da değil. Çok soğuk.
Demiyorum anneciğim. Çok anlamıyorum o işlerden. Ha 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 ha.
Bu soğuk.
Tamam tamam az kaldı. Az kaldı anne. Bak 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 bak.
Arkadaşlar Ömer çıldırdı. <laughs> Ömer ne oldu? Ağlamanın bir çaresi mi var? Ömer daha bebek olduğu için ağlamanın çaresi olduğunu zannediyor.
Evet, ağlamayla her işini yaptırıyor bize değil mi Ömer?
Evet. İnşallah buna kedilerin kafaları sığar.
Sağır anneciğim, onlar rahatlıkla süt koyduğumuzda, mamalarını koyduğumuzda rahat kaşar peyniri, evet.
Sığar. Ama biz buna su koyacağız. Süt değil. Son geri yapışıyor arkadaşlar.
Daha altı var babacığım.
Aa, artı da mı var?
Tabii ki betonda mı yatacaklar anneciğim, sıcak yatsınlar diye yapıyoruz ya.
Buraları, buraları babam çizmiş yaparken.
Evet.
Çizmiş oraları kesecek gibi.
Of Ömer, dur. Ver.
Ömer de orada kendi yaramazlık peşinde.
Ömer'in zaten hiç yaramazlıkları bitmiyor ki.
Daha Ömer dört aylık dönebiliyordu arkadaşlar. Dönüyor, yatıyor döndükten sonra. Ah.
Bak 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 az kaldı Ömer, az kaldı.
Ömer şu anda masayı ele geçirecek arkadaşlar. Daha deminden kitabı yiyordu, hoşuna geliyordu. Galiba alt kısmını gördüm arkadaşlar.
Evet, alt kısmımız da var. Bir tane daha oraya vida atsın baba. Ömerciğim, masayı ağzını sürmüyoruz.
Ama
Açıyor mu?
Hı hı.
arkadaşlar bu
Son yerini de yapıştırıyoruz altına.
arkadaşlar bu arada biz niye bu malzemeden yaptığımızı da söyleyeyim. Çünkü kedileri bu malzeme sıcak tutar.
Yalıtım malzemesi olduğu için de biraz daha bunlar sıcak tutuyor.
Kardan kutu hemen böyle gider yağmura.
Evet. Daha sıcak yerde yatacaklar. Son vidalarımızı atıyoruz.
Mamaları bittiğinde de mamalarını koyacağım. Bu arada arkadaşlar Ömer yanda benim derslerimi düşürüyor.
Ömer, Ömer, Ömer.
Ömer yaramazlık peşinde arkadaşlar. Çok yaramaz.
Ana Ömer arkadaşlar her şeyi düşürüyor. Bu arada arkadaşlar yazın bunu biz dışarıya koyarken videosunu çekeceğiz, mamalarını suyunu koyarken.
Evet.
Biz bunu arabanın yanına koyacağız. Ömer çıldırıyor arkadaşlar yani.
Ha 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 ha. Ne oldu Ömer? Heyecan mı yaptın oğlum?
Ömer çok... Arkadaşlar Ömer durmuyor.
Ömer'imizin uyku saati geldi çünkü.
Ömer
Tamam tamam. Tamam. Bitti herhalde değil mi Turgay? Teşekkür ediyoruz babamıza. Göster Ravzacığım. Kaldır yukarıya. Güzelce gösterelim.
altında arkadaşlar önünde biraz daha boşluk var.
Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Yarınki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.